Tuz Gölü'ne gidelim. Evet, görüldüğü gibi orada flamingo zamanı.
Flamingoların gün batımındaki uçuşu adeta büyüledi. Ziyaretçiler manzara karşısında mest oldu.
Çok güzel bir manzara, gün batımı eşliğinde bu güzel doğa harikasını hep birlikte gezdik bugün.
Aksaray, Konya ve Ankara sınırlarındaki kapalı havza özelliği taşıyan Tuz Gölü, Türkiye'nin tuz ihtiyacının büyük bölümünü karşılamasının yanı sıra doğal güzelliğiyle de dikkati çekiyor. Her yıl yaklaşık 25 bin flamingoya ev sahipliği yapıyor. Aksaray Valiliği tarafından Tuz Gölü'nde doğa kampı düzenlendi. Doğa severler izlemeye doyamadığı flamingoların fotoğraflarını çekti.
Organizasyon harika. Şu anda biz kuş fotoğrafı çekiyoruz. Bazı arkadaşlar doğa fotoğrafı çekiyor. Çok güzel bir ortam var.
Aksaray Valisi Hamza Aydoğdu, herkes bu manzarayı görmeli dedi.
Gerçekten bu manzarayı herkesin görmesini isterdim. Birazdan burada gün batımı olacak. Bir tarafta güneşin Tuz Gölü'ne yansıması, bir taraftan da flamingolar. Bizler gençlerle onların arasında olacağız. Burası inanılmaz bir yer.
Birazdan arkadaşımız Osman Kenan Çap.